Japonlar neden bu kadar uzun yaşıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ortalama ömür 84 yıl. 110 yaşını geçenlere süper asırlık diyorlar. Peki biz neden süper asırlık olamıyoruz? Hadi gelin Japonların uzun yaşam sırlarına birlikte bakalım. Birincisi %80 kuralı. Bir Japon atasözü der ki midenin %80'i dolunca bırak. Aynı bizim Peygamber Efendimizin sünneti gibi. Sofradan doymadan kalkın. O yüzden tıka basa yemeği bırakıyoruz. Anlaştık mı? Gelelim ikinci sırra. Sağlıklı yaşam disiplini. Japonlar hasta olmadan önce önlem alıyor. Bizde hastalanınca doktora git. Onlarda hiç hastalanma. Aradaki fark bu. Üçüncüsü küçük porsiyonlar ve yavaş yemek. Japonlar küçük tabaklarda yavaş yavaş yer. Bizde ise tabak bitmeden kalkmak yok. Ayrıca diyetleri balık, pirinç, sebze dolu. Bizse üstüne bir porsiyon daha kebap. Dördüncü sır maça çayı. Matcha çayı antioksidan bombası arkadaşlar. Hücre yaşlanmasını yavaşlatıyor. Biz de çay seviyoruz ama bir farkla. Bardağa 2 şeker. Günde 5 çay eder 10 şeker. Olmuyor arkadaşlar. Beşinci sırrımız hareketli yaşam. Japonlar her yere yürür. Biz iki sokak ötede mi? Hadi arabaya binelim. Japonlar yürür, biz otururuz. Bu ciddi bir fark arkadaşlar. Altıncı sır seiza oturuşu. Yerde oturmak Japonlar için bir gelenek. Esneklikleri şahane. Biz ise aman dizim ağrır diye yere oturmaktan çekiniriz. Gelelim yedinci sırra. Genetik avantaj. Evet, biraz şansları da var. İki özel genleri varmış ama durun, bu genlerden bizde de olabilir. Sonuçta hepimiz insanoğluyuz değil mi? Sekizinci sır yaşlılara saygı arkadaşlar. Japonlar yaşlılarına sevgiyle bakar. Biz de eskiden böyleydik. Ama şimdilerde artık anneye babaya kim bakacak tartışmaları yaşanır oldu. Huzur evlerinde artış var, farkında mısınız? Biz de bu konuda kafamızı iki elimizin arasına alıp bir düşünmeliyiz bence. Dokuzuncu ve sonuncu sır ikigai, yaşam sevinci. Hayatta bir amacın olması ikigai. Sabah heyecanla uyanmak. Hadi bugün kendimize soralım. Benim ikigaim ne? Ve sonuç arkadaşlar. Japon gibi yaşarsak belki biz de süper asırlık olabiliriz. Hadi midenizin %80'ini doldurun, yürüyüşe çıkın ve ikigainizi bulun. Daha fazla sağlık sırrı için de bizi takipte kalın.